Koronavirüs salgını bazı geleneklerimize, bazı alışkanlıklarımıza engel olsa da bazılarını da yeniden canlandırdı. Onlardan biri de Hatay Hassa Hacılar Köyü'nde uygulanan ülüş geleneği oldu. Davetler olmayınca ülüş olarak adlandırılan komşular arasında yemek paylaşımı devreye girdi. Hatay Hassa'daki eski gelenekler tekrar yaşatılmaya başlandı. Ramazan ayı boyunca bir araya gelen kadınlar sırayla yemek yaparak komşularına yemek dağıtıyor, kazanlar kaynıyor, birbirinden çeşitli yöresel yemekler pişiriliyor. Komşuların iftar sofralarını şenlendirecek servisler hazırlanıyor. Hassa'da komşular arası yemek paylaşımı, ülüş geleneği yaşatılıyor. Yerel ağızda ülüş olarak bilinen komşular arasındaki yemek paylaşımı eskiden yıl boyu devam ederdi. Son yıllarda verilen toplu iftar yemekleri bu geleneği unutulur hale getirmişti. Koronavirüs salgını nedeniyle bu gelenek tekrar canlandırıldı. Hassa'da baharla birlikte üzüm bağları yapraklarını açınca Hassa mutfak kültüründe önemli bir yeri olan bağ yaprağından yapılan sarma ise iftar sofralarını süslemeye başladı. Ülüş geleneğini yaşatan köy kadınları bir araya gelerek yöresel mutfak kültürü çeşitlerinden sarma, köy tavuğu, ayran çorbası, bazlama yaparak komşulara iftar öncesi dağıtmaya başladılar. Sosyal mesafe kuralına dikkat edilerek yapılan yemekler iftar öncesi komşulara ikram edildi.
Koronavirüs nedeniyle yemeklerimizi evde yapıp komşularımıza ikram ediyoruz. Toplum olarak bir araya gelmemek için, sağlığımız için yemeklerimizi yapıp komşularımıza ikram ediyoruz.
Buyurun.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar, hoş geldiniz.
Sağ olun. Buyurun komşularımıza ikram.
Teşekkür ederim.
Hacı amca, hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar. Duymayın. Eskiden bu işi, bu şey işini, ikram işini yapıyorduk. Şimdi de başladık. İnşallah bundan sonra da daha güzel olur.